Arkadaşlar merhaba. Ee, bahar geldi ve her yerde laleler yavaş yavaş açmaya başladı. Ee, görebiliyor musunuz lalelerin güzelliğini? Ee, çok hoş ve şöyle dallarımız da artık yeşilleniyor. Ee, yollarımız da güzelleşiyor bakın. Burası e, Öskemen'in en güzel semtlerinden birisi. Ee, ismi Auzeva Caddesi. Burası bir hastane arkadaşlar. Evet, burası bir hastane. Karşısı bir alışveriş merkezi. Gördüğünüz gibi genellikle e, apartmanların birinci katları bozularak zamanla dükkana çevrilmiş. Bütün Kazakistan'da, Bişkek'te, her yerde aşağı yukarı bu şekilde Sovyet coğrafyasında belli alışveriş merkezleri varmış eskiden. Adına Sum diyorlar. Yani her şehirde bir sum mutlaka bulursunuz. Ee, bu sumlarda her tür eşya, hediyelik eşya, elektronik eşya, mutfak, yani televizyona kadar her şey satılır. Evet. Burası böyle güzel bir yer. Bakın binaların ne kadar uzakta olduğunu görüyor musunuz yola? Burası yürüyüş yolu. Hemen yanında gene yeşillendirme ve ardından evler başlıyor. Şöyle bitki yapısını göstereyim. Bunun ne ağacı olduğunu tam bilmiyorum. Ama e, burada çok fazla bu ağaçtan var arkadaşlar. Yani beş on metre büyüyor ve altlarından da çok çabuk e, çıkıyor. Hemen yanlarından düştüğü her yerden bu ağaçlardan çıkıyor bakın. Gördüğünüz gibi. Yaprakları aynı olduğunu düşünüyorum. Evet, otobüsler. Tramvay da var Öskemen'de. Metro yok tabii ki. Şöyle gösterelim. Bakın dükkanlar. Şurası da sanırım bir kafe. Henüz gitmedim. Evet, burası e, hemen İrtiş Oteli. E, İrtiş Otel'in altında böyle biraz e, şey var. Hani self servis bir dükkan var. Burası da karaoke ve bar, disco kulübü. Tabii şu anda kapalı, tam yaz sezon başlamadı burada. Evet, burası da yemyeşil, bakar mısınız? Yani bu salkım söğütün bir türü galiba.
Eniştemiz daha iyi bilir bunları. Evet. Buraya geldik. Yalnız tek sıkıntı yiyecek içecek konusunda bir sıkıntı yok da. Ee, arkadaşlar özellikle pizzalarda domuz ürünleri kullanılıyor bu coğrafyada. O yüzden dışarıda e, sormak lazım. Yani il, e, şey sorun, hani e, bilmiyorsanız size birkaç tane tüyo vereyim. Gavyadni dana eti demek. Gavyadni, gavyadni. Ee, eğer sorduğunuzda size dürüstçe cevap veriyor. Ruslar da aynı şekilde. Ee, kuri, kurinni yani kuritsa tavuk demek. Kurinni diyorlarsa tavuk vardır içinde. Griba, griba mantar demek. Ee, baranina kuzu demek. Baranina. Bar, bar, sıfat şeklinde de çekebilirler. Koyun ve kuzu için kullanılan tabirler bunlar. Ee, eğer e, domuz eti diyorlarsa svinina diyorlar. Svinina domuz eti demek. E, domuz eti ürünleri e, yemeklerde olmuyor ama e, bazen salam, sosis gibi ürünlerde çokça bulunuyor. Helal markalar var mı diyeceksiniz. E, evet, Aray diye bir marka var mesela Kazakistan'da. E, bu e, bu mesela şöyle kuşlarımızı göstereyim size. Evet. Bu mesela bir Kazak ürünü ve helal. Üstünde yazıyor zaten. Helal. Yalnız ürünler alırken şeye dikkat edin. Şu karşısı kırtasiye, büyük bir kırtasiye, üç katlı. Ee, yalnız helal yazısı Türkçedeki H ile yazılmıyor. X işareti Rusça'da H demek. H ile başlıyor. Halal diye yazıyor. Evet, şöyle sağımızı solumuzu göstererek ilerleyelim. Yavaş yavaş. Şimdi eşimle birlikte yürüyüşe çıktık. Bu yürüyüşe çıktığımız yer daha önceden de çekmiştim ama attım mı hatırlamıyorum. Ee, merkezlerden birisi. Burada küçük küçük merkezler var şehrin içinde. Bu da onlardan birisi. Karşıda İmparator var. Sol tarafta iş yerleri var. Yani e, herhangi bir şey bulmakta sıkıntı çekmedik şu ana kadar. Her işimizi çok şükür hallettik. Rusçamız fena değil. Bizi en azından idare edecek kadar iyi. Ve şöyle karşıyı göstereyim. Şimdi Sum oraya gideceğiz. Onun hemen üstünde Sport Master diye bir yer var. Oradan bisiklet bakacağım arkadaşlar. Eğer bugün bisiklet alabilirsem bundan sonra bisikletle de size çekimler yapmaya çalışacağım. Elimden geldiğince.
İnşallah anlaşırız. Orta hali bisikletler ne kadardan başlıyor derseniz elli beş bin tenge, altmış beş bin tenge arasında olduğunu öğrendim. altmış beş bin tenge yüz yirmi yüz elli dolar yapıyor arkadaşlar. Ne yapar? bin dört yüz bin beş yüz lira arasında. Eğer becerebilirsem bugün almayı düşünüyorum. Görüşmek üzere.